Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Mehmet amcamızın arılardan balını süzeceğiz bugün inşallah. Evet. Tekrar selam verelim. Selamünaleyküm arkadaşlar diyelim. Şimdi bugün Mehmet amcamızın balını süzeceğiz. Hazırlığını yapmış kendisi. Biz de yardıma geldik. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım öncelikle. Bakalım arılar ne yapmış bir izleyelim. El demiri alalım Mehmet amca. El pensesi dolu. Ay maşallah. Ay maşallah. Üç katlı bir arı. Maşallah. Fırçamız yakın ama Mehmet amca.
Fırça verdim ben sana orada. Bak fırçayı. Nereye koyduk onu?
Fırça vermedin ya.
Burada.
Sadece el demiri verdin. Ha, fırça da.
Burada al.
Evet. Tamam.
Al demir de al.
Tamam. Bir tane bez verir misin?
Bez vereyim.
Şunu kapatalım.
Ha, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Evet. Çok güzel yapıştırmış. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz arıların durumunu. Mehmet amcamız <laughs> maskesiz.
Ben de maskemi giyeyim.
Sen de giy Mehmet amca maskeyi, biraz saldırabilir. Bal alıyoruz ya. Normaldir yani. Evet arkadaşlar. Mehmet amcaya vermiş olduğumuz arılardaki durumu bir izleyelim. Bir saniye. Düştü. Evet arkadaşlar, bazı kısmı sırlamış, bazı kısmı sırlamamış ama yarısından çoğu sırlı olduğu için alıyoruz balımızı.
O teli alalım oradan.
Şu teli çıkaralım Mehmet amca.
Ver bana teli.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, ileriye doğru daha da sırlı ballar. Ay maşallah. Evet, görüyorsunuz balları. Arı artık buradaki görevini tamamlamış. Aşağı inmiş. 3 katlı bir kovan arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Maşallah. Evet. Bölge Bilecik.
İstersen bunu al.
Yok, bundan daha rahat olur. Devam edelim. Altı yapıştırmış. Zaten arı aşağı çökmüş. İnşallah.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir tane kat aldık. Diğerine başlayacağız.
O katı al Süleyman.
Tamam, hemen amca üstüne koyacağım.
Önce o şeyden
Açtırayım da.